Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün başlıkta da okuduğumuz gibi sizinle beraber gitar açılımı yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyorum ee, açmaya. Burada gitarımız var. Ee, hemen buradan kutusunu açtım. Şuradan hemen yolluyorum aşağı. Ve burada gitarımız var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle. <clears throat> Şuradan hemen diğer ucundan şuradan açtım arkadaşlar. Poşetini çıkarttım. Hemen şunu da aşağı koyuyorum. Ve arkadaşlar gitarımız. Evet arkadaşlar, gitarımız şu şekilde bütün olarak da gösterirsek şu şekilde gitarımız arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu daha önceden e, açmıştım e, ailemle beraber. E, bunu bu şekilde e, öğretmenin e, şey yani öğrenmek için aldım. Umarım öğrenebilirim. E, şu şekilde telleri var. İnce ve kalın. Ee, arkadaşlar eğer çalmayı istiyorsanız e, ince telleri her zaman altta olur. Yani şu teller. Kalın telleri ise üstte olur. Ee, arkadaşlar kalın telleri kalın çalıyor. E, ince telleri ise ince çalıyor. Evet arkadaşlar, gitarımız bu şekilde. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.